16 yaşındaki Ukraynalı fotomodel bir genç kız, Türkiye'de bindiği minibüsün şoförü tarafından tecavüze uğradı. Minibüs şoförü arabada genç kızdan başkası kalmadığını görünce Türk Telekom Arena stadının yakınında park ettiği aracında kıza tecavüz etti. Sonra genç kızı misafir kaldığı evin önüne bıraktı. Genç kız polise şikayette bulundu ve verdiği ifadede elinde bıçakla beni tehdit etti. Sesimi çıkaramadım. Sonra beni oturduğum yere bırakıp kusura bakma hoşça kal dedi. Diyerek olayı anlattı.
Ya genç kızlar minibüste tek kalma olayı olmaz, onu defalarca söyledim. Evet. Yani baktı birisi indiyse o da hemen orada inmesi lazım.
Tabii ki.
Yani tek başına inme. O adam orada şeytani moda girebiliyor. Yani mutlaka inmesi lazım. İkinci minibüs bekler, ondan yine gider. Yani her ne olursa olsun böyle bir şeyde tek kalma olmaz. Mesela yahut ıssız bir cadde, karanlık bir sokakta tek başına gitmek. Hiçbir şekilde geri dönsün, bir yerde beklesin. Orada kalabalık bir grup gidiyorsa onlarla beraber gidebilir. Veyahut söyleyebilir. Mesela der ki orada kadınlar beraber, ya sizlerle beraber geçebilir miyim? Ben burada tehlikeli görüyorum der. Yardım istemesi lazım. Veyahut minibüste adam varsa, bir kişi varsa ya lütfen inmeyin der. Ya bana yardımcı olun, ben tedirgin oluyorum der, değil mi?
Tabii ki.
Benim gideceğim yere kadar siz gidin, geri geri dönersiniz. Allah rızası için yapın der bu. Yani iftiharla da yapar bizim insanlarımız bunu.
Evet, yaparlar.
Değil mi? Yani bu bir şey değil. Bu önü sonu yok. Bak bu kız gene şikayet etmiş. Şikayet edilmeyen vakalar bunun 100 mislidir. Belki 1000 misli. Çünkü çocuk gelecek şimdi adli tıpa. Adli tıpta herkes seyrediyor. Görüyor. Muayene oluyor doktora. Ön rapor alınıyor. Arkadan bir daha rapor alınıyor. Karakola gidiyor. Karakoldan savcılığa, savcıdan hakim karşısına adliyeye gidip geliyor. Adam en fazla hapis yatıyor sonunda. Yani genç kızın durumunu kurtaran bir şey değil ki bu. Adam zaten hayasız yani. Adam haysiyetsiz. Yani bir de bu adamları göstertmiyorlar. Bunu yapanları herkese göstersinler. Sonra bunlar elini kolunu sallayarak çıkıp gidiyor yine. Ya bunlar bayağı meşhur olması lazım. Hatta bunlar kitaba geçmesi lazım bu adamlar. Bunlar liste olarak şu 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 diye bunlar. Değil mi? Adı, soyadı, boyu, bosu falan her şeyini bunlar bilinmesi lazım. Bu şekilde olursa adamlar devam eder. Ama ilk tedbir olarak genç kızlar sakın ha sakın tek kaldığını anladığında, mesela iki kişi gidiyor. Birisi var indi. Hemen inmesi lazım. Yani orada ama tabii çocuk Türkiye'yi bilmediği için o tecrübesi herhalde. Gelen yabancılara da bunu anlatmak lazım. Bundan uğraşılmaz. Gene aferin çocuğa cesurmuş da gitmiş şikayet etmiş.
Evet.
Evet. Baksana ne, kusura bakma mı diyormuş?
Evet. Evet.
Adamdaki ferahlığa baksana. Kimse de bilmiyor bunu mesela şu an ben. Var mı resmi bu herifin?
Yoktur resmi adamın.
Efendim?
Adamın yok da kızın resmini yayınlıyorlar.
Bak kızın resmine bak, çocuğu mahcup ediyorlar.
Evet. Evet.
Aslında mahcup olacak da bir şey yok.
Evet.
Kızların gururunu kıracak bir şey değildir bu. Yani o namusuna, şerefine hiçbir halel vermez. Yani çünkü o orada mağdur konumunda, mazlum konumda. Onun ne günahı olur, ne de onuruna, şerefine zarar gelir. Yani onu da toplumda iyi vurgulamak lazım. Alnı ak, yüzü nurlu, tertemiz insandır o. Bir hayvan saldırısına uğramış gibi düşünülür. Yani herhangi bir köpek saldırısına uğramış gibi. Onun niye onurunu kırsın, şerefini kırsın? Şerefine zarar getirmez, halel de getirmez. Öyle düşünen de varsa ahlaksızlık yapıyor demektir. Yani bir ahlaka uygun bir hareket değildir o. Yani ahlak eksikliğidir o.